Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows işletim sisteminizde bulunan çöp dosyaları ve çerezleri nasıl tek tıkla silebilir, bilgisayarınızı hızlı hale getirirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Birçok Windows temizleme videosunda bahsedilen başlat R kombinasyonu ile çerezler siliniyor. Yüzde temp, prefetch, temp. Bu üç dosyayı açtığımızda bize Windows'ta bulunan çerezleri ve çöp dosyaları gösteriyor. Bunları hepsini tek tek silmek yerine sizlere oluşturacağımız metin belgesiyle nasıl sadece çift tıklayarak bütün çerez dosyaları silebilirsiniz onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce uyarıda bulunmak istiyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra benim dosyalarım silindi veyahut benim dosyalarım gitti, belgelerim gitti gibi sorunla karşılaşmamak için açıklamalar kısmında verdiğim Windows yedeklemeyi nasıl yaparsınız videosuyla bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Ben kullandım, hiçbir dosyam gitmedi veyahut hiçbir bilgisayarımda bir işlem silinmedi. Uyarıyı yaptıktan sonra hiçbir sorumluluk kabul etmediğimi söylemek istiyor ve videoya devam ediyorum. Dediğim işlemleri tam anlamanız için temizlik bat dosyasını çift tıklayarak açacağım. Ama yönetici olarak çalıştırdığı için videoda siz ekran karanlık bir şekilde olacak ve dosyalar gitmiş olacak. Temizlik dosyama çift tıklıyorum ve yönetici olarak iznine evet diyorum. Ve burada görünen temp, yüzde temp ve prefetch'teki birçok dosyanın yönetici olarak silindiğini görebilirsiniz. Bu dosyaları kapatıyorum ve şimdi nasıl bu işlemleri yaparsınız oraya gelelim. Sizlere açıklamalar kısmında vereceğim kodları eksiksiz bir şekilde yeni bir metin belgesi olarak masa üstüne oluşturuyorsunuz ve oluşturduğunuz metin belgesinin içine bu kodları eksiksiz olarak yapıştırıyorsunuz. Sol üstten dosya, farklı kaydet, masaüstünü seçip ismine hızlandır nokta bat diyorum. Büyük harflerle yazmanız ve bu düzende yazmanız çok önemli ve kaydeti tıklıyorum. Masa üstüne gelen hızlandır nokta bat dosyasını sağ tık kes diyorum. Bilgisayarımı açıp C diskinin içine girip sağ tık yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Ve bu klasörün ismini hızlandır yapıyorum. Oluşturduğum klasörün içini açıp kesmiş olduğumuz dosyayı buraya yapıştırıyorum. Yapıştırmış olduğumuz hızlandır bat dosyasına sağ tık tıklayarak kısa yolunu oluşturuyorum. Ve bu kısa yolu tekrardan kes diyerek masa üstüne atıyorum. Masa üstüne gelen bat dosyasını bu şekilde simgeli ve ismini kısaltılmış olarak yapmak istiyorsanız sağ tık yeniden adlandır, Adını hızlandır yapıyorum. Tekrardan sağ tık, özellikler, simge değiştir, tamam deyip buradan herhangi bir simgeyi seçiyoruz. Simgeyi seçtikten sonra tekrardan gelişmiş kısmına gelip yönetici olarak çalıştır tikini aktif edip tamam, uygula, tamam diyorum. Ve işlemlerim bu kadar. Biz yönetici olarak çalıştırdığımızda bu dosyayı bizim Windows'ta bulunan çerezlerimizi silmiş ve bilgisayarımız hızlanmış bir şekilde olacaktır. Bu şekilde aşağı doğru bir sürü yazı kay- kayabilir, engellendi diyebilir. Kapatmayın, bekleyin. En son kendi kapanacaktır. Kendi kapandığında bir dahaki hızlandır işlemini yaptığınızda o kadar uzun sürmeyecektir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, diğer videolarıma göz atıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.